E o zaman gelelim Altan'a. Altan da benim ilkokuldaki arkadaşım. Beşinci sınıfta çıkmıştık. Üç ay falan sürmüştü.
Ay yuh teyze ya.
Abla lütfen şu kızına bir şey söyler misin? Beni kıskanmaktan bir vazgeçsin.
Ay bak şu an çok güldüm. Ya ben seni niye kıskanayım? İşim olmaz canım benim.
Aa, belki de ben senin yüzünden evlenemiyorum.
Efendim?
Aa evet, gözüm mü kalıyor nedir ki mavi mavi böyle.
Yonca, şu Altan olur gibi vallahi.
Oh çok şükür.
Hadi be, vallahi mı?
Vallahi. Söyle bakayım ne iş yapıyor bu?
Doktor.
Ne doktoru?
Estetik cerrah.
Ah, süper. Evlilik mevlilik.
Yok, müzmin bekar benim gibi.
Çok iyi, çok iyi. Annem anne.
Yok, yalnız oturuyor.
Tamam. Sen bana şu oğlanı biraz daha anlat bakayım.
Şimdi Altan şimdi biz çok küçüktük ya ilkokulda. El ele tutuştuk böyle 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 böyle. Ay hadi kızlar geç kalacağız ya, biraz çabuk olun. Ay.
Ne haber Yonca?
Aa, iyidir Hikmet, senden ne haber?
İyidir, günaydın.
Ee, günaydın. Hay abla bu kızlar hazır değil mi hala ya?
Ya ne bileyim giyiniyorlardı içeride.
Ay.
Günaydın Rezan.
Günaydın Hikmetciğim.
Nasılsın?
Vallahi ben iyiyim. Sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim. Bana küs müsün yoksa?
Ay ilahi Hikmet. Ayol niye küseyim sana ben?
Ne bileyim ya, şimdi o gece hani birdenbire sinirlendin, çektin gittin ya.
Ha o mesele. Ayol kız yirmi yaşında var yok. Ne işi olur seninle Allah aşkına? Ha ama tabii tarihi eserlere ilgi duyuyorsa onu da bilemeyeceğim.
Evet. Bir dakika ya. Ne demek istedin sen şimdi?
Ayol sen yetmiş yaşına geldin Hikmet. O kızın ne işi olur yani seninle?
Yok daha neler.
Hayır yani Hikmetciğim. Bu yaştan sonra kendimize çok iyi bakmamız lazım. Hani kendini genç sanıp da aman ha Hikmet sakın sakın.
Ben hala gencim Rezancığım.
Oo, sen öyle san. Sen şimdi gidip bir kan şekerine ölçtürsen, bir check-up filan. Ay kim bilir sende neler çıkar Hikmet. Kalp damarlarında büzüşme, diyabet başlangıcı, hatta prostat başlangıcı sayayım mı da?
Sayma Rezan, vallahi fena oluyorum.
Hayır tatlım, ben senin iyiliğin için diyorum. Bu yaştan sonra genç kızlara filan ilgi duyuyorsan, Allah korusun Hikmet, ikinci baharımı yaşayayım filan derken, vallahi tahtalı köy boylamışsın Hikmet.
Tahtalı köyü boylarım diyorsun ha?
Ah, maalesef.
Tahtalı köye.
Ya yazık. Maalesef. Yazık. Ah, ah, ah. Oh canıma değsin.
Buyurun ben artık sizi alayım.
Hep birlikte mi geleceksiniz?
Evet ama hasta olan teyzem. Yani biz destek için yanında duracağız.
Hasta değilim ben ya. Aa.
Ay lafın gelişi o teyzeciğim.
Yani teyzeciğim hasta değilsek niye doktora geldik ama değil mi?
O da doğru ya.
Anlıyorum, buyurun.
Evet.
Ben kel ve şişman diyorum.
Domates yanaklı ve kepçe.
Dişleri de olabilir.
Son kararım şişman ve kepçe.
Ya İnşallah öyle değildir ya. İnşallah el ayağı düzgün bir adamdır.
Nasıl ya? Teyze, sen bu adamı internetten bakmadın mı?
Yo. Sosyal medyadaki bütün profillerini kapatmış arkadaş. Hiçbir şey göremedim.
Hayda.
Merhaba.
Tövbe. Bu ne ya? Bu ne arkadaş?
Teyzeciğim.
Yonca?
Evet. Buyurun benim. Yonca. Gördünüz mü? Hiç değişmemişim, hiç yaşlanmamışım işte. Estetiğe falan ihtiyacım yok benim.
E o zaman teyzeciğim biz gidelim istersen.
Saçmalama, otur oturduğun yerde. O da beni unutamamış. Farkındaysanız şak diye hatırladı kızlar.
Allah Allah, acaba neden? Herkes seni tanıdığı için olabilir mi teyze?
Gayet tanınmış bir insan olduğunu farkında mısın sen? Çık dışarı on kişiden dokuzu seni zaten tanır.
Yonca. Biz seninle aynı ilkokula gitmiş olabilir miyiz acaba?
Ne haber? Olabilir miyiz acaba?
Ya inanamıyorum. Hiç değişmemişsin biliyor musun?
Ya Altan ne tatlısın ya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Nedir durum?
Gayet iyi.
Öyle mi?
Tabii canım. Hani cilt yaşına göre çok genç, çok sağlıklı duruyor. Yani çok güzel muhafaza etmişsin. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok da özel bir şey yapmadım aslında.
Dudaklar gayet iyi. Yani şuraya hafiften biraz bir dolgu yapabiliriz. Göz çevresindeki çizgiler ince, belli belirsiz. Um, Yani alnına bir şeyler düşünebiliriz. Hani iyi görünmen için.
Ha?
Um, <laughs> Bir çatma bakayım. Ee, evet. Yani şimdi aslında ihtiyacın yok ama... Şuraya bir şeyler yapıp...
Çok güzel oldu.
E sen öyle diyorsan bir şeyler deneyebiliriz.
Ee, ben diyorum ki acaba biz biraz düşünsek mi teyzeciğim? Yani hemen karar vermesek diyorum değil mi ama?
Ya ikinizin de cildinden daha iyi benim cildim, duydunuz.
Hmm, duyduk ondan dolayı diyorum zaten. Doktor bey de dediğine göre hiç cildinin ihtiyacı yokmuş estetiğe.
Sezen'cim lütfen bir çekilebilir misiniz? Siz bir aradan çıkar mısınız lütfen? Bir karışmayın. Ne diyorduk Altancığım?
Ya üzgünüm. Teyzeniz haklı. Cildi sizinkinden çok daha iyi durumda.
<laughs> Yok artık daha neler. Ya, İnanmam.
İsterseniz size de bir konsültasyon yapabilirim.
Um, e, önce ben geleyim. Ay, Sezen Hanımcığım şöyle durun. Benim bir öncelik hakkım var biliyorsunuz ki.
Abla hep hamile rolünü yapıyorsun.
Ee, şimdi ben gencim. Benim cildim her şeyi kabul ediyor.
<laughs>
Hissetmiyorum. Dudağımı hissetmiyorum.
Allah ben de hiç istemiyorum dudaklarımı. Hiç.
Bu ışıklı dolgu süpermiş. Çok sevdim.
Güle güle kullanın. Yoncacığım bu akşam bir işin yoksa beraber bir yemek yiyelim mi?
Bilmem ki nasıl olur böyle.
Nasıl olur derken anlayamadım. İster misin, istemez misin?
İsterim, isterim abi.
İstersin. O zaman senin numaranı alayım. Akşam ararım seni.
Ne?
Hı hı.
Sıfır beş sıfır yirmi altı üç yüz diyorum.
Nasıl anlayamadım?
Sıfır üç üç yüz yirmi üç altı yüz dört.
Bir daha tekrarlar mısın?
Sıfır beş otuz üç bir yüz altı yirmi üç otuz altı.
Bin altı yüz lira.
Ay iyiymiş. Ben daha pahalı bekliyordum.
Oha! Kişi başı bin altı yüz lira.
Ne?
Ne? Yok.
Yok.
Ha, bağırmayın be. Mecbur ödeyeceğiz. Ya çekin bunları geri diyecek halimiz yok herhalde. Ah.
Sezen. Teyze. Nilüfer.
Bartu. Ne oldu oğlum sana?
Ne olmuş bana ya? Ha şey diyorsun sen, yüzüm falan. Ağzım burnumu kırdılar benim. Ama yani daha önce de kırmışlardı. O yüzden atlatacağım. Asıl size ne oldu be? Ha? Bu haller ne Sezen? Bu dudakların hali ne kızım? Ha? Ne yaptırdın dudaklarına? Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Bak ben delikanlı adamım. Benim gibi adamın kardeşi.
Gitti Osman. Adam bir dövmelere doyamadı ya.